Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Garten of Banban iki oynayacağız. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet, yeni çıkmış. Birazcık eskidi ama yeni çıkmış. Mobilde oynuyorum. Mobil. Zaten Mobizen'den anlamışsınızdır. Bir koltuk sandalye gitti. Bir tane daha gitti. Masa sandalye. Şimdi ekran karardı. Dur. Su içtim. Evet, neredeyiz? Bir kapı var. Turuncu. Arkamızı döndü. Biz de kimi göreceğiz? Jumbo Josh. Bizim durumumuz da kolumuz da yok. Yani kol dediğim şey e, drone'u yönettiğimiz kol. Jumbo Josh'un kafasında parti. Heh, şu. Şurada, şurada. Evet. Turuncu kartımızla şuraya okutalım. Niye aynı sahneyi iki kere defa yaparlar ki? Iı. Ben bir kesip geleyim. Evet. Arkadaşlar yine yere geldik. Yanımda da kedi var. Ama yavru kedi var. Adı da Loki. Erkek oğlu kız zannediyorduk, erkek çıktı. Pembe kart. Orada ne diyor? Pembe kart. Basalım. Bir köprü. Evet. Bizi öne yönlendirir. Ve macera başlar. Oy, oh, kafam. Şurada siyah var. Buraya gidilmeyeceksin. Nereye gideceğiz? Heh, ok var. Hem şu kapı açık. Şuraya gidelim. Evet, az önce kestim. Ses gelecekti çünkü. Örümcek gerçek. Ne örümceği? He?
Ee, selam dostum. Dövüşmek ister misin? Örümcek cik cik düştün mü mü? Galiba düştü. <coughs> Siyah key card, pembe key card. Biz de pembe almıştık. Ha, o da pembe oldu şimdi. Gelmez olaydık. Kreşe girdik. Girdik. Girdik, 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 girdik. Yine mi konuşma? Yine konuşma. Orada konuşma.
There.
Kamera burada. Niye kamera burada?
I, I can see the cameras. I am so happy to see you. I, I need your help with something.
Ha, bizi gören canavar burada var mı?
Wait, can you even hear me?
Yok.
Hello?
Bizim ailemizde yok.
Listen, if you can hear what I'm saying, wave at the camera.
Dışarıda var. Tın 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 tın. Kameraya git diyor. Az önce gittim ya. Tekrar gideyim bari. Hem ne vardı kardeşim? Çay mı istiyorsun? Neredesin yerinde söyle, çay getir. Saçmalıyorum tabii ki. Ne yaptım? <laughs> Tanımadığım insana el salladım bildiğini az önce.
Oh, thank God. I'm so glad you're here.
Bunun kaç dişi var ya?
I thought this was the end.
Bakayım.
I was looking around and walking to the security room.
on altı dişi varmış.
The door was behind me and I've been stuck inside since.
Cuma çocuğun daha fazla. Onun yirmi dört.
It needs a light bulb key card to open, but I don't have it.
Bunun iki, bunun
I know why you're here, and
bunun yedi var. Neyse biz şu an dişlerle ilgilenmiyoruz.
get me out of here. If I recall correctly, uh, only maintenance workers held the light bulb key card.
Seninle konuşmam bir bitmedi adam be.
So you're gonna have to go down to the maintenance room and
Video çekeceğim diye senin konuşmanı dinliyorum şu an.
the door there is probably locked as well, and I can't open it from here, but I do have control.
Kapı falan filan diyor işte.
Here, I open it for you.
Heh, kapımız açıldı. Uy. Ee, kamera burayı izliyordu. O kamera galiba burayı izliyordu galiba sanırım burada dedi. Ne aldık biz? He, uç aldık. Bizimki kırık da. Kırık kırık buruk. Eh, sonunda drone'umuz da geldi. Hemen şuraya vurma zamanımız da geldi. Evet. Vurduk. Keycard okutması sırası. Keycard.
Oh, the good old drill.
Keycard.
I lost mine a couple weeks ago.
Ne oluyor? Niye oldu?
Maintenance workers used them for all sorts of things, like reaching high places and, and grabbing things that fell into the abyss and
Keycard. Bu olmuyor. Keycard. Aman Allah'ım, bu ne ya? Galiba karmaşık sırası var.
useful enough.
Galiba olabilir. Karmaşık sıra.
Around and see if you
Ama ben sırayla devam edeceğim. Sonradan karmaşık yaparız.
I'm unsure if I can be of much help, but uh, eyes on the cameras if you need my insight.
Sonra bu var. İşte burada karmaşıklara başlayalım bence. Kesin bu değil. Bu. Bu çıkarsa çok. Uy. Uy. U, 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 uy. Hayır. Niye? Niye? Niye böyle bir şey var? Sırayı hatırlıyorum. Merak etmeyin. Ben sırayı hatırlıyorum. üç, dört, beş, <clears throat> şu da altı. Şunu yapmıştık. Büyük bir hata yapmıştık. Bu yedi. Bu da sekiz olan. Yani başka bir şey olamaz. Evet. Ne açıldı? Heh. Açık. Bir kapı. Yeşil key kartımızı almış bulunuyoruz.
Sweet. Now you can go down to the maintenance room.
Ne diyor?
Remember, you're looking for a light blue key card. Good luck and thank you.
Burada yepyeni canavarlar var. Bir, iki, üç tane yeni canavar. Görmediğimiz. Key kartımızı okuttuk. Oyun nedense bir anda kası verdi. Okları takip edeceğiz. Oklar bizi yanıltıyor galiba. Okları takip edeceğiz diyorum. Bak pembeleri takip edin. Maviler saçma sapan yerlere götürüyor. Ya da ben yanlış anladım, bilmiyorum. Ben açık olan yollardan gidiyorum valla. Hiç uğraşmıyorum. Açık olan yollardan gidiyorum. Bu oklar bir şaşkınlık yaratıyor ama.
Buradaki kartlık bir yer yok. Heh, drone'u çağıralım. Kankam oradan niye başladın? Neyse. Vur şuna gitsin. Vur. Vurdu. Şimdi şuna vur. Oradan başlarsan tabii böyle olur. Gel şuraya. Allah'ım. Şuraya gel bir ya. Sen. Sonra şuna vursan. Olur mu? Sonunda. Cama vursan. Vuramıyoruz doğru ya. Oyun niye burada çok kasıyor? Şuna vur. O cam kırılacaktır. Bu drone ne peşinde ya? Bu drone ne peşinde? Abicim bak şuraya gel. Sen şuraya bir gel. Bu kadar da yere demedik. Sonra şuraya da gel ya. Aha yo ya. Heh be, yapacağın şey buydu be drone. E, oyun niye bu kadar kasar? Vur şuna. Ben birazcık grafikleri düşüreceğim galiba. Ay bu da çok düşük oldu. Dur. Heh. Daha az kasır. Bak buradan sonra yükseltiriz yine arkadaşlar. Ne diyor? Pembeler yanlış, maviler doğru. Oo. Ne oldu? Ee?
Ne bakıyorsun? Tipsiz. Oy. Anladım. O olayı şimdi başlıyor. Pembeler yanlış, maviler doğru. Unutmayın. Pembeler yanlış, maviler doğru. Pembeler yanlış, maviler doğru. Unutmayın. Pembeler yanlış, maviler doğru. Pembeler yanlış, maviler doğru. <clears throat> Ne alaka? En baştan başlatıyordu. Pembeler yanlış, maviler doğru. Evet. Giy kartı al. Başla. Pembeler yanlış, maviler doğru. Bum bum cım bum bum cım bum bum bum. Bum bum. Bum. Çım çım. Çım çım. Yaptık, yaptık be. Uf, ne oldu? Sarsıntı oldu. Ee, ne, ne, ee, bir şeyler devrildi. Ben bir daha bakamam oraya. Şimdi grafikleri yükseltebiliriz. Evet. No, devam edelim. Çok iyiydi. Ne yapmış adı? Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Kanalıma like atmayı unutmayın. Devamı gelmesini istiyorsanız fazla like ve abone gelsin. Sizi çok seviyorum. Bye bye.